Evet arkadaşlar merhaba. Bu videoda Ankara TYT denemesini çözeceğiz. Şimdi 15. soruyla, yani benim elimde B kitapçığı var şu anda ama bu X ve Y hücresinin sorusuyla başlayalım. Şimdi diyor ki aşağıdaki şekilde X hücresinden Y hücresinin oluşmasını sağlayan bölünme sürecinin ilk ve son anları verilmiştir. Bu süreçte hangilerinin gerçekleştiği kesindir diyor. Şimdi şurada bu şekilde şunu anlayacağız gençler. Kromozom sayısı yarıya inmiş değil mi? Burada 4 tane sopa var gibi düşünün. Burada 2 tane. Yani bu aslında bir mayoz bölünme. Mayoz bölünmede kesinlikle kromozom sayısı ne olmuş? Yarıya inmiş. Yani 2 kesindir doğru, kesin doğrudur diyorum ben. Crossing over olayı kesindir diyemem. Neden? Çünkü her mayozda crossing over olmak zorunda değil. O yüzden ben 1'e kesindir diyemiyorum. İğ ipliklerinin sentezi. Belki de bu hücre bitki hücresi. Bitki hücrelerinde iğ ipliği olmuyor biliyorsunuz ki. O yüzden ben buna da kesindir diyemem. Cevabımız yalnız 2, yani Bursa olacaktı bu soruda. 16. soruda şöyle bir grafiğimiz var. Diyor ki bir komünitede birey sayısındaki değişim hızını zamana göre işleyen aşağıdaki grafik ile ilgili. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi benim burada dikkat etmem gereken ne gençler? Büyüme hızı grafiği vermiş bana. Yani her sütunda bireyim var ve bu sütunda büyüme hızları fazla. Mesela şöyle düşünelim. Örnekleme yapıyorum. A grubunda, A kısmında büyüme hızı çok yüksek değil mi? O zaman A'da bebekler var diye düşünebiliriz. İşte B'de büyüme hızı sabit. O zaman B'de yetişkinler, erişkin yani dediğimiz grup var diyebiliriz. C'de yine bebekler. D'de ise büyüme hızı çok yavaş, sıfırlanıyor hatta. O zaman burada yaşlılar var diyebiliriz. D'de pardon. Buna göre A ve C zaman aralıklarında birey sayısı sabit hızla artmaktadır diyor. A ve C bana birey sayısının arttığını göstermiyor. Büyüme hızını gösteriyor. O yüzden bunu doğru kabul edemem. B zaman aralığında birey sayısı sabittir demiş. Aynı şekilde yetişkin bireyler var burada. Belki de çocuk doğumu var. O yüzden bununla ilgili de bir şey söyleyemem. D zaman aralığında görülen büyüme hızındaki yavaşlamanın nedeni üreme amaçlı gerçekleşen türler arası rekabet olabilir demiş. Şimdi burada D zaman aralığında üreme olursa eğer yeni birey oluşacağı için büyüme hızı ne olur? Artması lazım değil mi? Yeni bireyler oluşacak ve bunlar büyüyecek. Bebekler büyüyecek diye düşünün. O yüzden bunu da doğru kabul edemem. Birey sayısı 4 zaman aralığında da artmaktadır demiş. Evet, çünkü büyüme varsa birey sayısı demek ki artıyor demektir. O yüzden cevabımız yalnız 4, cevap Adana olacaktı.
Şu soruya geldiğimizde kalıtım sorusu 17. sorusu. Hangileri bu verilen pedigri için, yani soy ağacı için hangileri doğrudur demiş. Şimdi bunları arkadaşlar teker teker deneyeceğiz. İlk önce otozomal çekiniği deneyelim. Otozomal çekinikte ne yapacağım ben? Taralı olanlara küçük a küçük a yazacağım. Bakalım buna küçük a küçük a, taralı olanların hepsine küçük a küçük a yazdık. Yazdım. Çocuğuma bu taralı, bunlar taralı değil. O zaman bunlar büyük A küçük a olmalı bu mesela. Neden? Çünkü çocuğumda küçük a küçük a var. Babamdan küçük a'yı, annemden küçük a'yı almış. Bu çocuklarımda büyük A küçük a olabilir. Babadan büyük a'ları alır, anneden küçük a'yı alır ki taralı değil. Buraya gelelim. Aynı şekilde bunun da büyük A küçük a olması lazım ki çocuğum küçük a geni gelsin, annemden ve babamdan küçük a geni gelsin. Çocuklarım yine büyük A küçük a olabilir. Buraya geldiğimde yine aynı şekilde büyük A küçük a olsun ki çocuğum küçük A'yı babadan, büyük A'yı anneden alsın ve hasta olabilsin. Yani otozomal çekinik ne oldu gençler? Tuttu. O zaman 1'e tikliyorum. Şimdi bunları sildik. Diğer öncülde diyor ki otozomal baskın diyor. Otozomal baskın tutar mı diyor. O zaman ne yapacağım ben? Benim bu taralı olarak gördüklerime ben otozomal baskın olduğu için büyük A vereceğim. Yani benim şunlar taralı olmayanlarımın hepsi küçük A olmak zorunda. Şimdi bu ne olacak? Otozomal baskın olduğu için büyük A küçük A olsun ki diğer çocuklarım küçük A küçük A genotipine sahip, yani hasta olmasın. Bu da aynı şekilde büyük A küçük A. Bu da büyük A küçük A, babasından büyük A'yı almış, annesinden küçük A'yı almış. Bu da büyük A küçük A, babadan küçük A'yı almış, anneden de büyük A'yı almış. Yani ne oldu? Otozomal baskınım da benim tuttu. Otozomal eş baskın demiş. Bakalım. Buna da bakalım. Eş baskın neydi? Mesela MN kan grubu değil mi? O zaman ben şuraya MN yazacağım. Buna da MN yazacağım. Buna da MN yazacağım. Buna da MN, buna da MN yazacağım. Bu babam benim NN veya MM olabilir. Çocuklarım da aynı şekilde. Buradan M'yi alır, anneden M'yi alır ya da N'yi alır babadan, anneden de N'yi alır olabilir. Burası da aynı şekilde, hepsini teker teker yazmayayım. Burası da aynı şekilde MM annesi ya da NN olabilir. Bu da aynı şekilde MM veya NN olabilir. Yani ne oluyor? O zaman bu da tutmuş oluyor. X'e bağlı çekinik demiş. Şimdi X'e bağlı çekiniğe baktığımızda şunları silelim.
Şimdi X'e bağlı çekinikte ne yapıyorum? X üzeri yazacağım bu sefer değil mi? O zaman X üzeri bu dişi X üzeri küçük a küçük a olması lazım. Buna bakalım. X üzeri küçük a küçük a. X üzeri erkek olduğu için küçük a y. X üzeri küçük a küçük a. X üzeri küçük a y. Bakıyoruz şimdi. Anneden X kromozomunu almış, babadan Y'yi alacak. Babam sağlam. X üzeri büyük A Y olması lazım. Çocuklarım da, kız çocuklarım bunlar taşıyıcı olabilir. Yani büyük A küçük A olabilir. Aynı şekilde buraya bakalım. Annem taşıyıcı olmalı ki çocuğuma küçük A genini versin. Babadan da küçük A'yı almış, çocuğum hasta olsun. Bu erkek çocuklarım da anneden büyük A genini almış. Babadan da Y kromozomunu almış. Tuttu burası da. Buraya bakalım. Benim buradan erkek çocuğum hasta değil mi? Yani anneden X küçük A'yı almış. Babam da sağlam X büyük A. Yani ne oldu? X'e bağlı çekinik de tuttu. Zaten aslında cevap çıktı ama biz yine de X'e bağlı baskına da bakalım. Yani normalde arkadaşlar bu kadar çok hepsinin çıktığı bir soy ağacı olmaz. Genelde bir ya da iki tanesi çıkar ama bu soruda hepsinin çıkmış. Yani denk de gelebilir. O yüzden denememiz gerekiyor. X'e bağlı baskına baktığımızda o zaman bunlar büyük A küçük A olmak zorunda bu sefer. Niye? Baskınlık çünkü. Bu da büyük A küçük A olmak zorunda X üzeri. Bu bir tane X olduğu için erkek X büyük A Y, X büyük A Y, X büyük A, X küçük A. Yani benim hasta olmayanlarımın hepsi küçük A küçük A genotipine sahip olmak zorunda, doğru mu? Şöyle. Şimdi mesela buradaki pedigriye bakalım. Erkek sağlıklı, yani X küçük A Y. Çocuğuna X küçük A'yı vermiş, anne de X küçük A'yı vermiş ve kızları sağlam. Buraya bakalım. X küçük A, X küçük A olmak zorunda. Anne X'i vermiş, babadan da Y'yi almış ve sağlam. Buraya bakalım. X küçük A, Y olmak zorunda. Kız çocuğuma X küçük A'yı almışım. Erkek annemden de X küçük A genini almışım ve kız çocuğum ne olmuş? Sağlam. Erkekte de anneden X büyük A'yı, babadan da Y'yi almış ve bu da tuttu. O zaman ne oluyor? Edirne oluyor cevap. Hepsi bu soy ağacı için konuşulabilir. 18. sorumuz şu boru sorusu arkadaşlar. Bu boru soruları çok önemli. Dikkat etmeniz gerekiyor. Diyor ki soruda, aşağıdaki deney düzeninde U boru, nişasta çözeltisi, glikoz çözeltisi ve yarı geçirgen zar kullanılmıştır diyor. Seçici geçirgen yani. Ozmotik denge sağlandıktan sonra T anında B koluna iyot çözeltisi dökülmüş. Buraya İyot dökülüyor. Aşağıda parantez içinde de demiş ki nişasta iyot çözeltisi ile mavi mor renk oluşturur. Bak nişastayla iyot mavi mor renk oluşturacak. Şimdi senin burada bilmen gereken ne biliyor musun? Nişastanın büyük bir molekül olduğu ve nişastanın seçici geçirgen zardan geçemeyeceğini bilmen gerekiyor. Yani nişasta A'dan B'ye geçemez. Glikoz küçük bir molekül olduğu için seçici geçirgen zardan diğer tarafa geçebilir ama nişasta geçemez. B koluna damlatılan iyot küçük bir molekül olduğu için B'den A'ya geçiş yapabilir. Yani A kolunda renk değişimi görülebilir. Ama B koluna nişasta geçemeyeceği için B kolunda renk değişimi görülmez. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bir de %20'lik nişasta demiş ya, burada o zaman %80 su var diyorum. Burada da %90 su var. Suyun çok yoğundan az yoğuna geçtiğini biliyorsun sen. Yani su ne yapacak? %90 su buradan buraya geçecek ve seviyeleri eşitlenecek. Diyor ki soruda hangisi yanlıştır diyor. A kolundaki sıvı seviyesi önce yükselir, T anından sonra alçalır demiş. Şimdi A kolundaki sıvı seviyesi eşitlenecek, sonra alçalmayacak. Neden? Çünkü ozmoz her zaman iki ortamın da eşit olmasını sağlar. İster daha doğrusu. O yüzden sonra alçalmayacak. Yanlış. T anından sonra A kolu mavi mor renk alır. Evet, neden? Çünkü T anından sonra iyot çözeltisi buraya gider ve A kolu mavi mor renk alır. Bu doğru. İkili olan şıkları eliyoruz. Yani B ve E gitti. Cevabımızda da 1 olması lazım. Yani cevap ya A ya da D olacak. 3'e bakalım. T anına kadar B'den A'ya glikoz geçişi olur. B'den A'ya glikoz geçişi olur. Evet. T anından sonra A'dan B'ye nişasta geçişi olur diyor. Biliyoruz ki nişasta büyük bir molekül ve A'dan B'ye geçemez arkadaşlar. Bu da yanlış. Cevabımız bu yüzden Denizli olacaktı. 19. soruya bakalım. Omurgalılar şubesinin en geniş grubu olan kuşlar sınıfı evrimsel süreçte uzun süreli adaptasyonlar sonucu hem sayılarını hem de tür çeşitliliğini günümüze kadar başarılı bir şekilde korumuştur. Uçabilme yeteneklerine sahip sayesinde rekabetten ve tehlikeli durumlardan kurtulan bu sınıfın üyelerinde görülen bazı özellikler şunlardır. Kuşlar için. İdrar kesesi yok, dişleri yok, ürik asit uzaklaştırırlar, dört odalı kalpleri var, uzun kemiklerin içi hava doludur. Bunlardan hangisi uçmaya yönelik bir adaptasyon değildir diyor. Şimdi idrar kesesi, dişi, Uzun kemiklerinin olmaması zaten bunları hafifleten bir şey. Ürik asit olarak uzaklaştırmaları ise ürik asit suda çözülmüyor biliyorsunuz ki. Ürik asit katı bir molekül. Ürik asit olarak attığı için, katı molekülleri attığı için hafifliyor vücudu. Ama kalplerinin 4 odalı olması bunların sadece sıcakkanlı hayvanlar olduğunu gösterir. Bu uçmayı sağlayan bir adaptasyon değildir. O yüzden cevabımız Bursa olacak. 20. soruya geldiğimizde organel ve görev eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Burada direkt Adana şıkkına bakıyoruz. Golgi fosfolipid sentezi yapar. Golgi değil arkadaşlar fosfolipid sentezini yapan, düz endoplazmik retikulum fosfolipid sentezini yapar. O yüzden direkt cevap Adana. Diğerlerinin hepsi doğru diyoruz. Cevabımız Adana olacak. Ankara AYT'nin soru çözümleri de bu kadar.